Bugün bize yapılan haksızlığı anlatacağım ve e, Gemini'den aldığı kodlarla yazılım bilgiyle güçlendirmeye çalışan bir takım arkadaşlar var. Onları anlatacağız bu tipsizle beraber.
お前はもう死んでいる。何？
Tipsiz.
Ben ejderhayım.
O belki var.
Ve <laughs> Tamam,
Neyse
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
arkadaşlar, bugün bana ve öbür arkadaşlarıma yapılan haksızlığı anlatacağız.
hadi başlayalım.
A few moments later.
Yani sen başla istiyorsan, çünkü en başta sen vardın.
Öyle.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şey. En baştan anlat nasıl tanıştığına kadar, yani yirmi yirmi beş dakika bile olabilir video, sıkıntı yok.
Ya e, işte iki bin yirmi dörtte ben Valorant'a başlamıştım. Orada bayağı bir para yatırmıştım. E, üç bin civarları. Sonra işte Valorant'ta birisiyle tanışmıştım. Bir tane uygulama vardı sanırım, onu bilenler vardır. Takım kodunu paylaşıyorsun, geliyorlar. İşte ben o gün
Ha, anladım.
Kamera açısı burada beyler, oraya ona göre şey yaparsınız.
o gün e, bir takıma birisi girmişti ve onunla çok iyi arkadaştım. Teams diye uygulama var, oraya girmiştik. Ve e, o arkadaş bu arkadaşlar değildi. O beni tanıştıran arkadaştı. Onunla tanıştığımızdan beri sadece Discord'dayım. Ve sadece e, tatillerde bütün her gün uyandığımda onunla e, görüşüyordum. Ama e, biraz bir iki ay sonra e, Kredos diye arkadaş değişmeye başladı. Böyle nasıl diyeyim, yazılımcı tiplerine falan girmeye başladı. Gemini'den aldığı virüs kodları ya da rat kodlarıyla bizi korkutmaya çalışıp tehdit ediyordu. Ve bu beni çok sinirlendiriyordu. Küsüp barışıyorduk, küsüp barışıyorduk. Ee, geçen günde zaten bıkmıştım artık. Yeni arkadaşlar arıyordum. Ve e, Ege'yi bulmuştum. Sonra e, Ege ile bayağı bir konuştuktan sonra e, şey yaptık. S M P kurduk, Agalar S M P diye. Sonra onların modlarını ayarlarken e, o arkadaşlar gelmek istedi zaten.
O arkadaşlar da gelince e, biz başladık, baya bir demir set falan oluyordu, oluyorduk. Sonra benim içime bir e, kurt düştü ve e, şeye geçip Spectre'e geçip T P attım onlara. İkisi beraber e, gemiye binip uçuyorlardı. Yani Boatfly mı, Worldcraft'tan aldıkları hile mi diyeyim.
İşte şey Butterfly.
Yani Boatfly
Yani arkadaşlar ben zaten bunu göstermek için hile kurmuştum. Bir saniye. Yani arkadaşlar şunu kullanıyorlar. Lan doğru. Şunu kullanıyorlar arkadaşlar. Gel arkama bin sen de.
kullandıkları hile de boktan. Arkana bineyim. Bak böylelerdi. Tam böyle uçuyorlardı böyle.
Hı, aynen böylelermiş yakaladığında.
Zaten Ege'ye söyledim de çok, zaten ben çok şaşırdım.
Mikrofona geç lütfen, mikrofona. Evet, çok şaşırdım.
Ee, çok şaşırdık. Sonra direkt slash ban yazıp banladım ikisini de. Sonra seslerine gidip niye hile açıyorsunuz falan dedim.
En son ben konuşacağım bu arada, sonra Asya konuşacak.
On...
Hani beş yıllık arkadaşı ya.
Sonra işte ee, e, sese geçtiğimde şey dediler. Yani sen bizi nasıl izliyorsun da gizlilik hayatımızı bozuyorsun da. Arkadaşlar oyundaki ve ha- hayat aynı şey değildir. Bunlara kanmayın. Benim diyeceklerim bu kadar.
Yani kanka ben ben burada seni öldürürsem gerçek hayatta seni öldürmüş mü oluyorum yani kanka?
Evet, ben o videoda öyle demiştim. Ama şey, bakın ben tuvalete ya da bir yere gittim ve sunucuda benim hesabıma girip e, kendilerine I P verip Ege'nin I P'sine erişmişler I P bana atıp. Ve baya bir tehditler vardı.
Arkadaşlar ekrana gelmiştir şu anda ya. E- edit yapacağım bu videoyu büyük ihtimalle.
Baya yani I P alarak DDoS saldırısı falan atmaya çalışıyorlar bize. Yani baya biz de korktuk. Ben direkt o olayı yaşadıktan sonra Ege Güven ne çektiğimde direkt Asya'ya ulaştım. Olayı anlat. İşte olayı anlattıktan sonra o da şok geçirdi baya. Gruba ekledik. Sonra konuştuk baya. Onların hakkında falan.
Tamam şimdi söz Asya'ya geçsin. Asya söylesin işte nasıl tanıştığını falan. Sonra ne olduğunu, ne yaptığını.
Nasıl tanıştım falan mı anlatayım?
Aynen.
Yok kanka, başka bir şey anlat ya.
Tanıştık. Ben hiç beklemiyordum böyle biri çıkacağını.
Buraya geç, buraya geç, buraya geç. Böyle.
Buraya mı?
Ağzı.
Ben hiç beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum ya.
<laughs> Mikrofonu yedi.
Böyle bir insan çıkacağını aklımın ucundan bile geçmezdi.
İşte ne diyeyim. Sonra bu bana tehdit falan etmeye başladı. Ve bana bir seçenek sundu.
Sen bana atarsın o S S, ben koyarım diye.
Dedi atarım. Ee, bizim tarafımızda mı olacaksın yoksa e, Mete'nin tarafında mı olacaksın falan dedi. Ve bu gerçekten ayıp yani, bu yaptığı bir iğrenç bir şey.
Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. Ee, işte sonra bu tuvalete gitmişti. Şey, bu dediğim yani Mete T T N olarak geçiyor oyunda adı.
Bu.
Yani şöyle arkadaşlar, çok böyle video yapmadığım için genellikle normal Minecraft çektiğim için tuvalete gitmiş işte Mete. Sonra ben bunları kontrol edeyim dedim. Mete'den habersiz ama. Ee, sonra gittim. Bir baktım bunlar böyle V S falan atıyor ufaktan. Ee, T P'lemiştim ben onları. Birbirine takımdı onlar. Biz de Mete ile takımdık. Sonra Mete'ye birazcık anlattım ama tam anlatamamıştım. Mete de anlamış olur, Asya da. Şimdi bu multi aura diye bir şey var böyle. Hatta birini Survival'a geçsin göstereyim.
Tamam. Geçtim.
Adam bildiğin şöyle vurdu bakın. Bir dakika, yanlış yaptım. Adam böyle vurdu.
Fly açtı çocuk.
Adam böyle vuruyordu ve tek vuruşta öldürdü, tamam mı? Böyle arkası dönükken vurdu. Ben gördüm onu. Sonra dedi ben sinirlenmeye başladım falan dedi. Sen beni izlemeyi bırak falan dedi. Ben de dedim sen hile kullanmayı bırak, o zaman izlemeyi bırakırım dedim yani. Hile kullanman doğru bir şey değil yani. Hani iz, izliyorum ama işte bunu kötü bir şey olarak göstermeye çalışıyorsun ve kendi yaptığını iyi bir şey olarak göstermeye çalışıyorsun dedim. O sırada işte Mete tuvaletteydi sanırım. Ya tuvaletteydi ya da başka bir yere falan gitmişti. Ama tuvaletteydi diye hatırlıyorum.
Ben de.
İşte bu e, hileyi falan kullandı, bu sinirlenmeye başladım falan dedi. Sonra bu işte arkadaşlarıyla beraber çıktı. Mete geldi, olayı falan anlattım Mete'ye az e, falan. Çok bütün konuşmaları anlatmadım yani. Şöyle beyler, e, açıkçası sonra bunlar bizi tehdit etmeye başladı. Ama bunu yani beni tek de birazcık tehdit etmeye başladılar. Bu şey öbür arkadaşlarım anlatmadı ama şöyle bu dedi I P'nin elimde falan böyle ama çok yani affedersiniz de piçe söylüyor yani acayip. Öyle öyle bir sesle söylüyor ki kanka böyle bak. I P'nin elimde mister Ege böyle söylüyor. Benim Discord adım da mister Ege bu arada. Biz Real'dan tanışmadığımız için hiç buradaki hiç kimseyle Real'dan tanışmıyorum. Ama işte öbürleriyle daha yakınım. Çünkü yani daha sonradan tanıştım Asya'yla falan ama yine daha yakınım işte o Kredos'a göre. Özellikle son yaşananlardan sonra. İşte Nasıl denir ona? Ya kısacası işte tehdit ettiler. O şeyi getiririm. Ee, sesli kayıt alamadım. Aklıma gelmedi çünkü. Ama sonradan S S aldık onlar peşimizi bıraktıktan sonra. Ondan sonra işte Asya bunları engelledi. Asya engelleyince de bunlar bize yazmaya başladı. Asya'yı niye karıştırıyorsunuz falan filan. O tarz şeyler yani.
Yani planları şuydu.
Bir şey ekleyecek var mı?
Asya'yı da Asya'yı da böyle işlere sokacaklardı yani bence.
Kanka adam tam bak.
As- a-
Tam hatırlıyorum. Bak ne yaptı biliyor musun? Şu an onu yapabilir miyim bilmiyorum ama böyle döndü, böyle vurdu. Bak şöyle.
böyle yani.
Bayağı hızlı yaptı ama onu. Böyle bak. Şunun gibi bir şey yani. O yüzden ben de bunları görünce işte Spectator'da olduğumu anladılar falan.
Taba basıp.
Yani hatta bir saniye bak. Ben oraya malların yeri diye kaydetmiştim sanırım, bir saniye. Map'i nasıl açıyorduk? Hatırlamıyorum ama bir saniye bakacağım oraya. Oraya kaydetmem duruyorsa bakacağım. Durmuyor herhalde, bakayım.
Şu an yani görüyorsunuz, yani anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Neyse, açıkçası böyle. Ee, bir sorunuz olursa, herhangi bir sorunuz, e, bunu söyleyebilirsiniz bize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay. Ve devam için e, yorum falan atabilirsiniz sorularınız için. Öyle. Hadi bay bay.